Sıfır lirayla sıfırdan kas yapıyorum gün dört. Bugün tamamen parkta spor yapıyorum. Burası eğimli olduğu için burada çalışmaktan vazgeçip başka yere bakmaya karar veriyorum. Burada barfix çekemeyince dips'e geçiyorum. Bugün üç set tükeniş dips üstüne süper set push-up atarak geçiyorum. Üstüne üçer set pull-up, chin-up ve komando pull-up atıyorum.
Evet.
Setleri iki I R R şeklinde yapıyorum. Yani tükenişe iki tekrar kala bırakıyorum. Barfix'te her zaman son set hariç tükenişe gitmemeye çalışıyorum. Bunu yaptığımda sonraki setler düzgün çıkmıyor zaten. Bugün form çekmiyorum. Bundan sonra form ve pozlamayı haftada bir videoda veya fotoğraf olarak paylaşmaya karar verdim. Bir sonraki günde görüşmek üzere.